Ee, videoda çektiğim videoda söylemiştim. Aynı yapacağım gibi ama telefonum aynı anda video çekerken aynı anda sitelere girmeyi kaldırmıyor. O yüzden bu şekilde anlatacağım. Ee, şimdi yapacağınız birinci şey Google'a girin. Google'dan Çöp Adam Savaşları Mod A P K son sürüm yazın. En üstte Android oyun oyun Club uluyan bir kurt çıkacak. O uluyan kurda tıklayın. Orada e, aşağı inin ve oyunu indir, yeşil yazılı oyunu indir var. Oraya tıklayın. Onda en son onda aşağı inerek e, en başta hangi yeşil tuşu görüyorsanız oraya tıklayın. Tıkladıktan sonra sizi yükleme sitesine gönderecek. Yükleme sitesinde çarpıya tıkladıktan sonra A P K, A P K'yı indir tıklayın. Tıkladıktan sonra bir reklam sitesi gelecek. Onda şu tuşa basın. Ee, yani üçgen tuşa. Üçgen tuşa bastıktan sonra sizi ana siteye yollayacak. Orada bir dosya dosya var. Beyaz dosya var. Oraya tıklayın. Ee, sonra denilen Rusça şeyleri Türkçe, Türkçe'ye çevirecek otomatik olarak. Sonra gidin. Gidin oradan e, dosyaya tıklayın. Dosyada indirmek istiyor musunuz diye soracak. Tehlikeli falan diyecek ama yüzde yüz güvenli, sıfır tehlikesi var. E, onda yine de indire tıklayın ve indirme başlatılacak. İndirdiğinde dosya yöneticisine girin. Dosya yöneticisinde girdikten sonra dosya yöneticisinde şu, şunu şunu yapın ve burada çıkacak arkadaşlar. Burada şey çıkacak. Ve onun üstüne tıklayın, indire tıklayın. Sonra iptale tıklayıp dosyayı silin. İstiyorsanız silmeyin. Ee, ve Stick War Legacy geldiğinde, yüklendiğinde burada olacak arkadaşlar. Bak burada olduğu gibi. Burada olacak ve tıkladığınızda girecek. Ee, bunu gösterdim. Hepinize o oyunu oynarken iyi eğlenceler. Görüşürüz. İyi günler.